Hayatınızın en dip noktasında olduğunuzu, her şeyin kontrolden çıktığını ve şansınızın tamamen tükendiğini mi düşünüyorsunuz? Size bir sır vereyim. Büyük ihtimalle hayatınızın en büyük yanılgısı içindesiniz. Aslında o her şey bitti hissi, bir sonun değil, en büyük bolluk ve refahınızın kapıyı çaldığının ilk ve en gürültülü işaretidir. Bu, kulağa ne kadar çılgınca gelse de, bu videonun sonunda, şu an içinde debelendiğiniz o acı veren kaosun, neden aslında gelecekteki zenginliğiniz için evrenin size gönderdiği ilahi bir hediye olduğunu kanıtlarıyla anlayacaksınız. Size, Carl Jung'un psikolojik derinliğini kullanarak, bu çöküşün içindeki o gizli sinyali nasıl okuyacağınızı ve bu süreci bir felaketten, hayatınızın en iyi dönemine geçeceğiniz bir fırlatma rampasına nasıl dönüştüreceğinizi göstereceğim. Çünkü en karanlık gece, şafağın en yakın olduğu zamandır. Ve sizin ruhsal uyanış şafağınız, sandığınızdan çok daha yakın. Her şeyin yolunda gibi göründüğü ama aslında hiçbir şeyin yerli yerinde olmadığı o tuhaf hissi bilir misiniz? İşte her şey o sessiz içsel çöküşle başlar. Bu, dışarıdan bakıldığında fark edilmeyen, ancak içeride fırtınalar koparan bir devrimdir. Adını koyamadığınız o tuhaf huzursuzluk, aslında ruhunuzun size gönderdiği ilk sinyaldir. Bu bir hata değil, bir zayıflık değil. Aksine, bu sizin ruhsal uyanış yolculuğunuzun başlangıcıdır. Bu, ruhun artık eski dar kalıplara sığmadığını ve bir dönüşüm için yalvardığını gösteren kutsal bir sancıdır. Bu adsız rahatsızlık, genellikle yorgunluk veya can sıkıntısıyla karıştırılır ama çok daha derindir. Bu, kendi derinizden yorulmaktır. Yıllardır üzerinize giydiğiniz o zırhın, sizi korumak yerine artık boğduğunu fark etmektir. Carl Jung'un da belirttiği gibi, bu psikolojik bir krizden çok, bir büyüme sancısıdır. Ruhunuz, size artık bu şekilde devam edemeyeceğinizi, yeni bir bolluk ve zenginlik seviyesine geçmek için eski derinizi atmanız gerektiğini fısıldar. Bu fısıltıyı duyduğunuzda, bilin ki büyük bir değişimin eşiğindesiniz. Ve sonra, gerçekliğin renkleri solmaya başlar. Eskiden size keyif veren hobiler, artık anlamsız gelir. En sevdiğiniz şarkılar bile ruhunuza dokunmaz. Sohbetler yüzeysel, kalabalıklar yorucu gelir. Bu, dünyanın değiştiği anlamına gelmez. Sizin algınızın değiştiği anlamına gelir. Artık yüzeyde olanla yetinemiyorsunuz. Ruhunuz, daha derin bir anlam, daha otantik bir bağlantı arıyor. Bu, yüzeysellik perdesinin ötesini görmeye başladığınızın ve gerçek bir prosperite arayışa girdiğinizin işaretidir. Bu içsel çatışma, aslında sahte benlik ile gerçek benlik arasındaki savaştır. Yıkılan şey hayatınız değil, hayatta kalmak, sevilmek ve kabul görmek için inşa ettiğiniz o sahte kişiliktir.
Carl Jung buna personanın ölümü derdi. Bu çöküş, sizin özünüzün, yani ruhunuzun, nihayet nefes almak için alan talep etmesidir. Bu süreçte yaşanan acı, aslında sahte olanın yıkılırken çıkardığı sestir. Bu yıkım olmadan yeni bir zenginlik inşa edilemez. Bu yüzden bu kaosa izin verin, o aslında bir arınmadır. Bu süreçte ortaya çıkan en belirgin hislerden biri de varoluşsal yalnızlıktır. Etrafınız insanlarla dolu olabilir ama siz kendinizi hiç olmadığınız kadar yalnız hissedersiniz. Bu fiziksel bir yalnızlık değil, bir kopukluktur. Sizi başkalarına bağlayan o eski köprülerin, sizin eski versiyonunuza dayandığını fark edersiniz. Siz değiştikçe, o köprüler de zayıflar. Bu anlarda, ruh bir projeksiyon yaparak dış dünyayı suçlamak yerine içeri dönmelidir. Çünkü bu yalnızlık, aslında bir davettir. Başkalarıyla değil, kendinizle derin bir bağ kurma daveti. Bu durumu somutlaştırmak için, elinize bir defter alın ve son zamanlarda size anlamsız gelen üç şeyi yazın. Bu bir arkadaşlık, bir hobi ya da bir rutin olabilir. Onları yargılamadan sadece yazın. Bu eylem, bu şeylerin artık sizin yeni enerji alanınızla uyumlu olmadığını bilinçli bir şekilde kabul etmenizi sağlar. Bu, ruhsal uyanış yolunda atılan küçük ama güçlü bir adımdır. Bu, sizin için neyin bittiğini anlamanıza yardımcı olur ki neyin başlayacağına yer açılsın. Bu kaotik dönemde, ruhun sorduğu en temel ve en korkutucu soru şudur. Eğer ben tüm bunlar değilsem, o zaman ben kimim? Bu soru, boşluğun tam ortasında yankılanır. Eğer kendinizi bu soruyu sorarken bulduysanız, sakın korkmayın. Bu, sonun geldiği değil, gerçek doğumun başladığı yerdir. Bu soru, sizin eski kimliğinizden vazgeçip, ruhunuzun gerçek potansiyelini keşfetmeye hazır olduğunuzun en net işaretidir. Bu, yeni bir bolluk ve prosperite seviyesine açılan kapının anahtarıdır. Unutmayın, bu çöküş rastgele değildir. Bu, sizin daha yüksek bir bilinç seviyesine, daha otantik bir yaşama geçişiniz için ruhunuzun düzenlediği ilahi bir komplodur. Bu psikolojik süreç, acı verici olsa da, aslında sizi daha büyük bir zenginlik ve refaha hazırlayan bir arınma ateşidir. Bu ateşte yanan her şey, zaten size ait olmayan, size hizmet etmeyen her şeydir. Bu yüzden bu sürece direnmek yerine, ona teslim olun. Çünkü bu çöküşün hemen ardında, sembolik bir ölüm ve yeniden doğuş süreci yatıyor. Şimdi o içsel çöküşe kutsal bir isim verelim. Sizin yaşadığınız şey bir kriz, bir depresyon ya da bir başarısızlık değil. Bu, ruhunuzun perspektifinden bakıldığında, bir terk ediliş kılığına girmiş bir yeniden doğuştur. Bu, Carl Jung'un sembolik ölüm olarak adlandırdığı o derin psikolojik süreçtir.
Gerçek benliğinizin doğabilmesi için, eski parçaların, sizi küçük tutan inançların ve artık size hizmet etmeyen rollerin ölmesi gerekir. Bu, acı veren ama aynı zamanda sizi özgürleştiren, ruhsal uyanış yolculuğunun en kaçınılmaz aşamasıdır. Bu sembolik ölüm sırasında ölen şey siz değilsiniz, sadece illüzyonlardır. Yıllardır sırtınızda taşıdığınız ve size ait olmayan beklentiler ölüyor. Sizi kısıtlayan ve bolluk ile aranıza duvar ören o eski korkular ölüyor. Başkalarını memnun etmek için taktığınız o yorgun maskeler ölüyor. Bu, bir nevi ruhsal bir arınmadır. Bu arınma olmadan, gerçek zenginlik ve refah için temiz bir alan yaratılamaz. Bu yüzden bu ölüm, aslında yeni bir hayata atılan ilk adımdır. Bu sürecin en bariz yansımalarından biri, eski bağların çözülmesidir. Sizin eski versiyonunuza dayanan arkadaşlıklar ve ilişkiler, kavga gürültüyle değil, enerjisel bir sessizlikle son bulur. Çünkü ruhlar artık birbirini tanımaz. Hayat, sizi alkışlamak için değil, rol yapmak için yanınızda olan herkesi sahneden nazikçe indirir. Bu bir kayıp gibi görünse de, aslında ruhunuzun size yaptığı en büyük iyiliktir. Sizi, yeni versiyonunuzla uyumlu olmayan her şeyden arındırır. Bu, ilahi bir hizalanmadır. Elbette, tanıdık olanı kaybetmenin acısını hissetmek doğaldır. Aslında siz, kendinizin bir versiyonunun yasını tutuyorsunuz. Bu acıyı onurlandırın, ondan kaçmayın. Kim olduğunuzu sandığınız o kişi için ağlamak, olmaya doğduğunuz kişiye yer açmak için yapılan bir geçiş ritüelinin parçasıdır. Bu psikolojik yas süreci, eskiyi şükranla uğurlamanızı ve yeniye tamamen açık olmanızı sağlar. Geçmişinize teşekkür edin ve gitmesine izin verin. Bu, ruhsal uyanışın en olgun adımlarından biridir. Bu vedayı somut bir ritüele dökelim. Ölen o eski versiyonunuza bir veda mektubu yazın. Size sunduğu koruma için, öğrettiği dersler için ona teşekkür edin. Ama sonra, kararlı ve sevgi dolu bir dille, artık onun zamanının dolduğunu belirtin. Mektubu güvenli bir şekilde yakın ve dumanının eski enerjiyi alıp götürdüğünü, yeni bir bolluk ve refah için yer açtığını imgeleyin. Bu, bilinçaltınıza artık hazırım demenin güçlü bir yoludur. Eski olan her şey gittiğinde, geriye korkutucu bir boşluk kalır. Doğa boşluktan nefret eder. Bu boşluk, bir eksiklik işareti değil, muazzam bir potansiyel alanıdır.
Carl Jung'un da öğrettiği gibi, her şeyin filizlendiği o hiçlik tam da burasıdır. Bu boşluk bir yokluk değil, bir hazırlıktır. Sizin yeni şansınızın, yeni zenginliğinizin ekileceği o verimli tarladır. Bu boşlukta kalma cesaretini gösterenler, en büyük hasadı biçenlerdir. Ve eninde sonunda bu sembolik ölüm sizi bir seçime zorlar. Tanıdık olanın konforlu ölümü mü, yoksa olacak olanın sancılı gerçeği mi? Bu seçim, tüm gidişatı belirleyen dönüm noktasıdır. Bu, ruhunuzun size acı çekse de gerçeğimi seçiyorum dediği andır. O andan itibaren artık eski yollara geri dönemezsiniz. Bu karar, sizin yeni kaderinizi mühürler ve evren de bu karara yanıt vermek için harekete geçer. Ancak bu ölüm ve bırakma süreci insanı inanılmaz derecede yalnız ve yönsüz hissettirebilir. Haritasız bir okyanusta, zifiri karanlıkta yol almak gibidir. Peki ya aslında yalnız değilseniz? Ya evren, en karanlık anlarda bile size fısıltılar, işaretler ve ipuçları gönderiyorsa? İşte bu noktada, kaosun içindeki o gizli dil, yani senkronisite, kendini göstermeye başlar. Tam da en kaybolmuş hissettiğiniz, her şeyin anlamını yitirdiği o zifiri karanlık anda, evren sizinle konuşmaya başlar. Ama bunu gürültüyle yapmaz, fısıltılarla yapar. İşte bu fısıltılara Carl Jung, senkronisite adını vermiştir. Bunlar, şans eseri olamayacak kadar anlamlı tesadüflerdir. Kaosun ortasında beliren bu işaretler, aslında görünmez bir düzenin var olduğunun ve sizin bu sancılı süreçte yalnız olmadığınızın kanıtıdır. Bu, ruhunuzun ve evrenin gizli bir dansıdır ve bu dansı fark etmeye başladığınızda her şey değişir. Bu gizli dilin en yaygın alfabesi, tekrar eden sayılardır. Saate baktığınızda sürekli on bir, on biri görmek, yolda yürürken karşınıza çıkan plakalarda dört yüz kırk dört'ü fark etmek. Bunlar, aklınızın bir oyunu değildir. Bunlar, koruyucu meleklerinizin ya da daha yüksek benliğinizin size göz kırpmasıdır. Doğru yoldasın, devam et demenin evrensel yoludur. Bu işaretler, ruhsal uyanış sürecinizin onay mühürleri gibidir ve size bolluk ve refah yolunda ilerlediğinizi hatırlatır. Ve tabii ki, rüyalar. Onlar, ruhun en dürüst mektuplarıdır. Bilinçli zihniniz eski kimliğin ölümüyle meşgulken, bilinçaltınız ve gölge yanlarınız gece boyunca size semboller aracılığıyla mesajlar gönderir.
Carl Jung, rüyaların hakikate açılan bir kapı olduğunu söylerdi. Bu dönemde gördüğünüz o yoğun, canlı ve bazen de rahatsız edici rüyaları asla küçümsemeyin. Onlar, sizin psikolojik haritanızdır ve iyileşmeniz gereken yerleri size gösterirler. Zenginlik, önce bu içsel haritayı okumakla başlar. Sonra, tesadüf olmaktan çıkan o tesadüfler vardır. Tam aklınızdan geçen bir şarkının radyoda çalmaya başlaması. Yıllardır görmediğiniz bir arkadaşınızla, tam da ona en çok ihtiyaç duyduğunuz anda sokakta karşılaşmanız. Bir kitabın raftan düşüp, tam da o anki sorunuzun cevabını içeren bir sayfada açılması. İşte bu anlar, senkronisitenin en somut halidir. Bu, zihninizin ve dış dünyanın arasındaki perdenin inceldiği, ruhunuzun gerçekliğe bir projeksiyon yaptığı anlardır. Bu fısıltıları daha net duymak için size güçlü bir psikolojik araç önerebilirim. Bir senkronisite günlüğü tutun. Küçük bir defter alın ve her gün, yaşadığınız en ufak anlamlı tesadüfü, gördüğünüz tekrar eden sayıları veya hatırladığınız önemli rüyaları not alın. Başta analiz etmeye çalışmayın. Sadece bir koleksiyoncu gibi kaydedin. Bir hafta sonra geri dönüp okuduğunuzda, ortaya çıkan desenler, tekrar eden temalar ve size özel mesajlar karşısında hayrete düşeceksiniz. Bu, evrene olan güveninizi artırır. Ancak bu işaretler genellikle sessizlikte ortaya çıkar. Eğer zihniniz sürekli endişe, korku ve planlama gürültüsüyle doluysa, bu fısıltıları duymanız neredeyse imkansızdır. Hayat, acele ettiğinizde size yanıt vermeyi bırakır ve siz yavaşladığınızda, durduğunuzda konuşmaya başlar. En büyük aydınlanmalar, en büyük evet ya anları, hiçbir şey yapmadığınız o sessiz anlarda gelir. Çünkü ruh, gürültüde değil, sükunette konuşur. Bu, ruhsal uyanışın temel prensiplerinden biridir. Ve belki de en büyük senkronisite, tam da bu dönemde içinizde uyanan o karşı konulmaz yalnız kalma isteğidir. Bu bir depresyon belirtisi değil, ilahi bir çağrıdır. Evren, sizi adeta koruyucu bir kozanın içine almaktadır. Sizi dış dünyanın gürültüsünden, beklentilerinden ve enerjilerinden korur ki, o kırılgan dönüşüm süreci rahatsız edilmeden tamamlansın. Yalnız kalma arzunuz, aslında ruhunuzun iyileşmek için alana ihtiyacım var deme şeklidir. Demek ki evren, kaosun ortasında bile bize rehberlik ediyor, işaretler gönderiyor. Bu çok rahatlatıcı. Ama bunlar dışarıdan gelen sinyaller.
Peki bu süreç bizden ne talep ediyor? Eğer evren bizi bir kozaya, bir içsel çöle çağırıyorsa, orada ne yapmamız gerekiyor? Bu işaretleri sadece izlemek yeterli mi? Yoksa bu, daha aktif bir içsel çalışmanın davetiyesi mi? Evrenin size işaretler gönderdiğini ve sizi koruyucu bir kozaya aldığını artık biliyorsunuz. Peki, o kozanın içinde, o içsel çölde ne yapmalısınız? Dış dünya, sizi içeriye, yani ruhunuzun en derin katmanlarına inmeye zorlamak için çöker. Şifa ve berraklık dışarıda, gürültüde değildir. Onlar, sizin kendi çölünüzün o derin ve korkutucu sessizliğinde saklıdır. Bu, bir kaçış değil, en cesur yüzleşmedir. Gerçek zenginlik, bu içsel yolculuğu yapma cesaretini gösterenlere verilir. Öncelikle, yalnızlık ile tek başınalık arasındaki o çok önemli farkı anlamak gerekir. Yalnızlık bir acıdır, bir eksiklik hissidir. Tek başınalık ise bir güçtür, bilinçli bir seçimdir. Hayat, sizi şu anda tek başınalığa davet ediyor. Başkalarının sesleri olmadan kendinizi duyabileceğiniz kutsal bir alana. Bu, ruhunuz için bir sığınaktır. Bu sığınağa girdiğinizde, yıllardır taşıdığınız o psikolojik yüklerden arınmaya başlarsınız ve bolluk enerjisine yer açarsınız. Elbette bu sessizlikte, bastırdığınız her şey yüzeye çıkacaktır. Korkular, acılar, pişmanlıklar, gölge yanlarınız. Geri çekilmenin ilk aşaması bu yüzden korkutucudur. Ama Carl Jung'un da bize öğrettiği gibi, sadece görülen şey iyileştirilebilir. O ortaya çıkan duygulardan kaçmayın. Onları bir misafir gibi karşılayın. Onlara hoş geldin deyin ve size ne anlatmaya çalıştıklarını dinleyin. Gerçek ruhsal uyanış, karanlıktan kaçarak değil, karanlığın içindeki ışığı bularak gerçekleşir. Şimdiye kadar rüyaların pratik ve yaratıcı yönlerini gördük. Ama bazen, çok nadiren, ruh size bir iş fikri veya bir uyarı göndermez. Size evrenin bir parçasını gönderir. Bunlara Carl Jung büyük rüyalar der. Bu rüyalar, dünkü endişelerinizle ilgili değildir. Hayatınızın amacı ve kaderinizle ilgilidir. Onlar o kadar güçlü, o kadar aydınlatıcıdır ki, bir ömür boyu unutulmazlar ve genellikle insanın hayatını kökünden değiştirirler. Bu, gerçek bir ruhsal uyanış anıdır. Carl Jung'un kendisi de böyle bir rüya görmüştür. Rüyasında, bir yoginin meditasyon yaptığını ve kendisinin o yoginin rüyası olduğunu fark eder. O an anlar ki, o sadece Carl Jung değildir.
daha büyük bir bilincin, daha büyük bir varoluşun bir parçasıdır. Bu psikolojik devrim, onun tüm çalışmalarını şekillendirmiştir. Sizin de göreceğiniz bir büyük rüya, işinizin sadece para kazanmak olmadığını, daha büyük bir amaca hizmet ettiğini, bir miras bıraktığınızı gösterebilir. Bu, zenginlik tanımınızı sonsuza dek değiştirir. Bir şirket lideri, pazar analizleri ve raporlarla dolu bir gecenin ardından, rüyasında şirketinin yirmi yıl sonraki halini, misyonunu ve topluma etkisini görebilir. Bu vizyon, bir Excel tablosundan gelmez. Ruhunun en derinlerinden gelir. İşte bu tür bir vizyonla yönetilen şirketler, sadece kar etmezler, birer efsaneye dönüşürler. Bu liderin yaydığı amaç ve netlik, doğru insanları ve fırsatları bir mıknatıs gibi çeker. Bolluk ve refah, bu büyük amacın doğal bir yan ürünü haline gelir. Ve gelelim en sinsi korkularımızdan birine, başarı korkusu. Çoğu insanın gölgesi, başarısızlıktan çok kendi ışığının gücünden, getireceği sorumluluktan korkar. Bir büyük rüya, sizi bu korkuyla yüzleştiren ve size hazırsın diyen bir inisiyasyon töreni gibidir. Size, çok daha büyük bir zenginlik ve etkiyi yönetebilecek güce ve bilgeliğe sahip olduğunuzu gösterir. Ben küçüğüm veya bunu hak etmiyorum gibi psikolojik projeksiyonları tuzla buz eder. Peki, bir büyük rüyayı nasıl tanır ve onunla ne yaparsınız? Onu entelektüel olarak çözmeye çalışmayın. Bu tür rüyalar analiz edilmek için değil, hissedilmek içindir. Genellikle arketipsel semboller içerirler. Krallar, okyanuslar, evrensel olaylar. Carl Jung'un yaptığı gibi yapın. O rüyayı içinizde taşıyın. Üzerine meditasyon yapın, resmini çizin, hakkında yazın. Bırakın enerjisi ruhunuza işlesin. Gerçek ruhsal uyanış budur. Cevaplar size zamanla, bir senkronizasyon anında gelecektir. Tüm bunların bizi getirdiği nihai hedef şudur: zenginlik olarak bütünlük. Jung'un felsefesinin kalbinde bu yatar. Gerçek ve kalıcı refah, ruhunuz açlıktan ölürken banka hesabınızın şişman olması değildir. Gerçek refah, psikolojik bütünlüğe ulaşmaktır. Yani para kazanmak için yaptığınız işin, mesleğinizin, gerçekte kim olduğunuz, ruhunuzun mükemmel bir ifadesi olmasıdır. Büyük rüyalar, sizi bu hizalanmaya yönlendiren birer pusuladır. Bu hizalanma gerçekleştiğinde, başarı adeta zahmetsiz hale gelir. Artık kendinize karşı savaşmazsınız. İş, iş gibi hissettirmez. Bir akış durumuna girersiniz.
Bolluk, artık peşinden koştuğunuz bir şey olmaktan çıkar. Siz otantik bir şekilde yaşadığınız için size doğru çekilen bir enerjiye dönüşür. İşte nihai zenginlik budur. Hem anlam hem de maddi refah açısından zengin bir hayat sürmek. İşte buradayız. En derin uyarılardan en yüce vizyonlara kadar bir yolculuk yaptık. İçimizde uyuyan inanılmaz potansiyelin ne olduğunu ve neden var olduğunu artık anlıyoruz. Fakat tüm bu bilgi, elinizde bir anahtar olmadan işe yaramaz. Kapıyı gerçekten nasıl açacağız? Ruhun bu derin, sembolik ve çoğu zaman kafa karıştırıcı dilini, gerçek dünyada zenginlik inşa eden pratik, günlük eylemlere nasıl çevireceğiz? Ve işte anahtar. Tüm bu bilgelik kapısını açacak, ruhunuzun fısıltılarını somut eylemlere ve gerçek zenginliğe dönüştürecek olan yöntem budur. İlk ve en önemli kural, asla pazarlık konusu yapılamayacak olan ilk adım şudur. Bir rüya günlüğü tutun. Bu basit bir not defteri olabilir. Telefonunuzdaki bir uygulama olabilir. Fark etmez. Önemli olan, uyandığınız an, rüyanız zihninizden bir sis gibi dağılmadan önce onu yakalamaktır. Bu, bilinç dışınıza seni dinliyorum, mesajların benim için değerli demenin en net yoludur. Bu günlüğü tutmak, sadece bir kayıt işlemi değildir. Bu, iki dünya arasında bir köprü inşa etmektir. Bilinçli zihniniz ve ruhunuzun derinlikleri arasında bir iletişim kanalı açmaktır. Her yazdığınız rüya, bu köprüye eklediğiniz bir tuğladır. Zamanla bu köprü o kadar sağlamlaşır ki, bolluk, refah ve bilgelik akışı kesintisiz hale gelir. Bu, psikolojik sağlığınızı ve finansal geleceğinizi kendi ellerinize almanızın ilk adımıdır. Bu olmadan, en derin ruhsal uyanış bile havada kalır. İkinci adım, Carl Jung'un amplifikasyon yani genişletme adını verdiği yöntemdir. Ve burada sizi en büyük hataya karşı uyarmalıyım. Sakın internete girip rüyada altın anahtar görmek ne anlama gelir diye aratmayın. O, o rüya sözlüklerini bir kenara atın. Çünkü bir sembolün anlamı evrensel değil, tamamen kişiseldir. Altın anahtar bir kişi için zenginlik kapısını açarken, bir diğeri için unuttuğu bir anıyı, bir başkası içinse bir hapishanenin kilidini sembolize edebilir. Peki amplifikasyon nasıl yapılır? Çok basit. Rüyadaki anahtar sembolü alın, mesela o altın anahtar. Ve kendinize bir dizi soru sorun. Bu anahtar kelimesi bende hangi anıları, duyguları ve düşünceleri uyandırıyor? Çocukluğumdaki bir hazine sandığını mı? İlk evimin kapısını mı? Lüks bir arabanın anahtarını mı? Aklınıza gelen her şeyi, bağlantısız görünse bile yazın.
İşte bu kişisel bağlantılar ağı, o sembolün sizin ruhunuz için ne anlama geldiğini ortaya çıkaracaktır. Bu, kendi kişisel dilinizi çözmektir. Pratik bir egzersiz olarak, rüyalarınızda paranın ve zenginliğin nasıl belirdiğini haritalamaya başlayın. Para, berrak ve akan bir su gibi mi, sağlıklı akış, yoksa çamurlu bir bataklık gibi mi, durgunluk, borç? Yolda altın paralar mı buluyorsunuz, yoksa sürekli cüzdanınızı mı kaybediyorsunuz? Bunlar, sizin parayla olan psikolojik ilişkinizin doğrudan birer teşhisidir. Bu kişisel sembol haritası, para hakkındaki projeksiyonlarınızı ve gölge taraflarınızı anlamanız için paha biçilmez bir rehber olacaktır. Yaptığınız yorumun doğru olup olmadığını nasıl anlarsınız? Cevap mantıkta değil, hissiyattadır. Carl Jung buna klik anı der. Doğru yorumu bulduğunuzda içinizde bir şey tık eder. Bir aha anı yaşarsınız. Bu, mantıksal bir sonuç değil, sezgisel bir tanımadır. Ruhunuzun size evet, mesaj anlaşıldı deme şeklidir. Bu içsel onaya güvenmeyi öğrenmek, ruhsal uyanış yolculuğunuzda dev bir adımdır ve size inanılmaz bir özgüven verir. Ve işte her şeyi birleştiren son ve en sihirli adım: eylem. Yorum, eylem olmadan bir hiçtir. Rüyanız, başarı korkunuzun bir fırsatı sabote ettiğini mi ortaya çıkardı? O zaman eyleminiz, o korkuyla yüzleşmektir. Rüyanız size parlak bir iş fikri mi verdi? O zaman eyleminiz, hemen bir pazar araştırması yapmaktır. İçsel bilgelik dünyası ile dışsal sonuçlar dünyasını birbirine bağlayan köprü, eylemdir. Bolluk ve refah, işte bu köprüden geçerek hayatınıza girer.